Efendim?
Hmm, pizzamı beğendin mi?
Hı.
Nasıl olmuş?
Çok harika ve çok güzel. Senin yaptığın pizzalardan çok güzel.
Evet. Peki anlat bakalım neyini beğendin?
Sosu çok olmuş, çok beğendim.
Hı hı.
O, şuradaki beyazını anlamadım.
Kaşar peyniri.
Kaşar peynirini çok beğendim.
Evet. Evet, tas doldur Ahmed Sina. Evet, başka?
O sırada birazcık hastayım.
Evet.
Sucuku çok güzel olmuş.
Hamuru nasıl olmuş?
Ne?
Yani altındaki hamuru nasıl olmuş?
Oh mis mis.
Tam kıvamında mı?
Evet.
Afiyet olsun.
Ve en güzel senin annen. Sen annenin en güzelisin.
Teşekkür ederim. Çok seviyorum seni.
Böyle böyle yaptıklarımda çok mu seviyorsun?
<laughs> Yo, hep seviyorum ben seni. Bir şey olmadı be. Atlattın.
Allah birazcık kirlettim.
Afiyet olsun. Değiştiririz. Afiyet olsun.
Sana da afiyet olsun.